Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına öngörülerim, hislerim, siz yıldızname severleri bakalım neler bekliyor. Bütün hayrına olsun diyerekten, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten yıldıznamemizi açıyoruz. Bir uğramaya, uğrama var arkadaşlar üzerinizde. Yani pis bir suyun üzerinden geçmişsiniz. Özellikle bir akşam vakti e, ayın yirmi biri olarak e, gözüküyor. yirmi bir rakamlarına ya da yirmi bir yaşına bir bakın derim. E, bu çok net bir şekilde <clears throat> gözüküyor. E, burada bir iki erkek var. Yani gereksiz bir kavgaya girecek. Yanında bir bayan var, bir kapalı açık. Siz daha iyi niyetlisiniz. Bakın arkadaşlar, karşı taraf öfkeli ve ağır a, a, haliyle böyle bir inatlaşma, böyle bir e, kibir, e, yani böyle sürekli e, ortamı kaos yaratan bir enerji. Tabii ki bu tartışma daha önce de yaşanmış olabilir. Ee, sürekli kibirli, egolu, e, böyle laftan sözden anlamaz. E, buna vermiş bir sıkıntı var. E, bilmiyor ki kalp kırdığı için, bilmiyor ki o yaptıkları için o başına geliyor. Bu son tartışmadan sonra <coughs> çok affedersiniz, e, bu tatsızlık bitecek. E, ilerleyen zamanlarda siz çok farklı bir şey yaşayacaksınız. Çünkü onu, onu da dolduruşa getiriyorlar. Yani aranızda çok yakın, aranızda olan, gözle görüle, göz göze geldiğiniz, gördüğünüz, belki komşunuz, belki karşı komşu, belki alt komşu, bilemiyorum ama bununla bir tartışma ve çok sonrası zaten artık sizinle de böyle bir tartışmaya girmeyecek. Ya bu tartışmada siz daha samimi, daha iyisiniz. Çünkü yanınızdaki e, bayan çok çok daha merhametli ve öteki de şeytanlaşmış. Acaba bir kıskançlıktan mı yoksa devam eden bir e, husumetten midir bilinmez. Ama dikkat edin lütfen, çünkü bu tartışmadan sonra Rabbim nasip ederse karşı taraf kendi derdiyle uğraşacak olarak net bir şekilde görünüyor. Sevgili izleyenim, bununla alakalı böyle bir <coughs> yıldızınızla alakalı oynamalar olmuş. İsminde S, A, D, K, R, I, E harfinde olan bir kişinin yıldızıyla, yıldızınızla oynandığını, oynadığını belirtebilirim. Sürekli yıldız yükseltmesinde en güzel esma Ya Rafi esması arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Ee, ve Niyetinizle alakalı şunu belirtmek istiyorum. Böyle bazı konularda bir tutaklık mı yaşadınız? Genellikle böyle bir e, kendinizle alakalı e, bazı konularda böyle negatif konularda e, bazen ne yaptığınız e, ne yaptığınızla alakalı e, karışıklıkta yaşıyor olabilirsiniz. E, böyle bir e, kaos var, bir karışıklık var ve bununla alakalı da büyük bir göz aydınlığınız var, sevinç bir gözyaşınız var sevgili izleyenim. Ve bununla beraber şunu belirtmek istiyorum. Çok güzel bir adağınız var. Üç vakit içerisinde böyle kirli sakallı, hafif böyle kafasına böyle seyrek kel gibi bir erkek ve kalın kaşlı, biraz böyle dudakları büyük dudaklı, iri gözlü bir erkek ama kumral, koyu kumral bir erkekten haberiniz var. Bundan E var, M olabilir, N olabilir, L var, A var. Bir de T var. Bu haber size geliyor. Gönül ilişkinizle ilgili çok güzel bir haber. Belki de işle ilgili bir haber. Daha önce böyle gidip görüşmüşsünüzdür. Böyle bir kişi de olabilir. Bu çok net bir şekilde yansıyor. Bir karamsarlık ve bu karamsarlıkla alakalı böyle bir karamsarlık içerisindesin. Kafaya taktığın bir sorunun var sürekli. Aynı şeyi düşünüyorsun. Bu bana nasıl yapılır? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Gözyaşım var e, ve oturmuş düşünüyorsun. Gözyaşım var e, ve aynı şeyden e, sürekli yüreğin acıyor ve dert ediyorsun. O kadar karmaşalarla yaşıyorsun ki hem yüreğindeki sıkıntı, hem özel hayatın, hem iş hayatın, hem aile hayatın, bir küslük, bir dargınlık var. Ama bir de barışma var. İki kişiyle bir kırgınlığın var. Barışma görüyorum inşallah. Çok güzel bir kalp var. Kalbin yanında da bir kuş var. Zayıf, uzun, hafif böyle hafif göbeği olan, hafif böyle kalın kaşlı böyle, hafif böyle gözleri aşağıya doğru küçük gözlü bir erkek. Yani e, bundan bir haberim var. E, F'li, B'li, Ö'lü bir harfler çıkmış yanında. E, bir de yanında böyle bir beş rakam var. Ve e, bu süreçle alakalı e, siz değerli izleyenlerim beş rakamıyla alakalı uğurlu rakamın da olabilir ama e, sürekli sanki böyle kullanıyorsun beşi. beşli bir zaman içerisinde güzel bir e, bu konuyla alakalı bir e, durum geliyor. Yani bu tarif ettiğim kişiyle bağlantılı. E, dinleyicim erkekse kumral, saçları bir altmış bir altmış beş boylarında, e, saçları böyle omuzlarında e, ve e, tepesinde bir haber var. Yani aynı enerjidesiniz bu kişiyle, aynı düşüncedesiniz.
Sanırım senin inadın daha ağır basıyor erkek izleyenim. Ama ya sen e, aramayacağım diyorsun. Bu sevdiğin kişi seni arayacak. E, bu da bir beş zaman içerisinde gözüküyor. F, E, Ü, N, Y harfi var. Sen de olabilir, karşı tarafta olabilir. İki tane yılanınız var. Siz aslında onlara karşı e, bakın o iki tane yılan var. E, yani bir e, yılan gibiler bunlar. E, siz onlara karşı adalet, e, siz onlara karşı iyi şeyler düşünürken onların düşüncesi kararmış. E, o kadar kararmış ki düşünceleri para, mülk, mal, pul derdinde. Yani böyle bir anneymiş, bir babaymış. Ee, ya onun oku, ok- onunla alakalı böyle hiçbir şey düşünmeyen bencil iki tane yılan artık yılanlaşmış. Ee, sen iyiliğini düşünürken onlar kötülüğünü düşünüyor. Aslında seni de bu durumu getiren onlar olmuş. Ee, çünkü burada bir şeyler bölüşülecek e, ve aile içerisinde artık alttan almayacağını görüyorum. Bir tartışma çıkacak çünkü bu tartışmada e, arasında kalacak olan orta boylu, kır saçlı, hafif böyle göbekli, toplama göbekli, e, göbeği de var bir erkek e, olarak gözüküyor. Aile büyüğü olarak yansıyor çünkü bir erkek arada kalacak. Ama bu erkek gerçekleri görmeye başlayacak, biliyor musun? Hem kendisinin ne hastalığı da var. E, ama bu gerçekleri görecek ve size hak verecek, adalet yerini bulacak. E, ben ne hissediyorsam onu söylüyorum ama adalet yerini bulacak. E, burada aslında böyle otuz beş üç beş çıkmış. Üçlü beşli tarihlere bir bakın. Aslında yakın bir enerji olarak hissediyorum ama e, bu kavga sonra gerçekten dönecek. Adaletli bir şekilde haklar verilecek. Ama bu iki yılanla birazcık değil böyle uzun zamandır uğraşıyorsunuz. Çok karışık gibi geliyor ama biraz böyle net dinlerseniz anlayacaksınız. Devlet kapısında bir e, haber var. İnşallah bu haber de geliyor e, ve çok aydınlığa doğru gideceksin. Seni uğurlu ve şanslı günler bekliyor. E, hayırlı bir iş için geliyor. Aslında inanamıyorsun, biliyor musun? Diyeceksin ki ya gerçekten mi? Şaka mı bu? Gerçekten ben muradıma mı eriyorum? Hatta böyle bir şaşkınlaşacaksın. E, biri e, hafif böyle uzun toplu, e, diğeri bayan orta yaşlarda kapalı ve böyle bir yuvarlak beyaz yüzlü. E, diğeri de iki tane kişi daha var. E, bunlar da böyle minyon. E, bir ondan uzun. H var, N var, M var, Y, V var. K, A, C isimlerinde, soy isimlerinde olabilir. Bir de İ harfi gözüküyor. Size geliyorlar. Hayırlı bir iş için gelecekler ama devlet kafasındaki güzel murat, göz aydınlığı ve E, böyle bir hani gelişi var. Dört kişinin siz şaşıracaksınız. Yollarınız açılmış. Sen farklı bir şehire, farklı bir ülkeye mi gitmek istiyorsun? E, çünkü bu gelenler uzak yerden geliyor. Elleri de dolu dolu geliyor. E, ve burada bir e, burada bir kalabalıklar var. Güzel kutlamalar olacak. E, böyle bir üçlü yasak aşk yaşayan izleyenim. Şu an kırgınsınız, küssünüz, konuşmuyorsunuz. E, karşı taraf kendini kapatmış. Enerjisini sizden çekmiş ama neden çekmiş biliyor musunuz? Çünkü onu dışarıya karşı kapatmışlar, kitlemişler. Ne konuşuyorsunuz, ne arıyor, ne soruyor. Ee, böyle bir ayağa çıkmış, çok düşünüyor ama e, böyle kirli sakalları olan bir kişi bu. Ee, ve bu e, bu çok net bir şekilde yansıyor. Bir A var, Ç var. E, bu kişiyi kapatmışlar. Yani e, bir negatif enerjiyle kapattıklarını çok net görüyorum. Hemen böyle e, niyetinizle, dileğinizle alakalı böyle bir e, zamana yaymışsınız, bekliyorsunuz. E, dönecek mi, gelecek mi diye böyle bir hissiyatınız var. E, yine bir beşli bir zaman içerisinde bir kişi ile beraber iki kişi geliyor. Niyetinle böyle bir e, yakın zaman diyebilirim. Beşli bir rakam var. E, hatta böyle bir kız çocuğu var. E, saçlar böyle yukarıda toplanmış. E, bir kuş, kavuşma var ve e, bir yılan var. Aranızı bozan bir şeytan var. E, şeytan böyle bir kaçıyor gidiyor. Siz bu şeytanı e, bulacaksınız. Beşli bir zaman içerisinde kavuşuyorsunuz. İki rakamı çok net, güzel bir iş görüşmem var. E, isteyerek, severek yapacağım bir iş olarak görünüyor yıldıznamemizde. E, siz yıldızname severler. E, Böyle arkanda durmuş senin için dua eden birisi var. Senin e, böyle e, geceleri böyle yorgan altında gözyaşı akıttığın konu var ya, e, yüreğindeki o, o olmuş bil. E, bembeyazsın, tertemizsin, bir elbise giyeceksin, bembeyaz bir elbise, kuyruğu uzun böyle güzel böyle e, bir elbise giyiyorsun. Şan, şan, şöhret böyle aydınlanma yaşayacaksın. E, şu an beni izleyen izleyenim e, çok güzel e, olarak gözüküyor. Beni buraya kadar izleyen, beni buraya kadar e, takip eden, eşlik eden siz değerli izleyenlerime teşekkürlerimi iletiyorum. E, sağ olun, var olun arkadaşlar. Ama yine şunu da belirtmek isterim ki karma bir enerji var. Yani e, yani bir şeyleri söylemem için e, dilim böyle e, söylemlerim önüne geçen bir enerji. Dilim böyle bir peltekleşiyor. E, ama e, tez canlısınız. Bunu da bileyim yani bazı şeylerin artık olsun bitsin, e, netleşsin istiyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Güzel bir cuma e, gününe. E, aslında bunu, bunu diğer videoda da yapmıştım arkadaşlar ama bunda da yapıyorum. Nedense böyle bir kendimi cuma içinde gibi hissediyorum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Normalde e, sevdiğim günler arasında bir pazar var arkadaşlar. Pazar günü haricinde böyle diğer günlerle çok yorucu günler oluyor benim için. Bir pazarda böyle bir çakır keyif. E, ondan mıdır bilmiyorum. E, böyle cuma deyince herhalde haftanın son günü oluşu, e, bazı şeylerden de artık e, haftanın yorgunluğunu atıp hafta sonuna geçmek iyi mi oluyor, kötü mü oluyor bilmiyorum ama bayanlar için genelde böyle bir ev işi, bir hengabe, bir yoğunluk da bekliyor. Ama dinlenmek de istiyorsun, hiçbir şey de yapmak istemiyorsun. Ben de o karmaşanın içindeyim siz değerli izleyenlerim. Yani ben de sıradan bir anneyim. E, bunu da ayrıca belirtelim. Eğer bana yorum yaptığınızda, bana güzel enerjilerinizi gönderdiğinizde, benden bir şey istediğinizde benim de bir anne olduğumu unutmayın. Yorumlarınız kırıcı olmasın. Yorumlarınız güzelliğe çıksın. Çünkü o videonun altına bıraktığınız her yorumu yaklaşık on binin üzerinde izlenme kitlesi olan bir videoya bırakıyorsunuz ki bu da herkese erişiyor. Herkesin bu kötü enerjinin üzerine almasının, yani onların günahları ne? Ondan böyle güzel yorumlar bırakın ki herkes böyle zaten burada herkes böyle güzelliğe erişmek istiyor. Güzel olsun istiyor her şey. Kötülüğe karşı zaten benim kanalımda da benim abonelerim hiçbir şekilde kötüye karşı tahammülleri de yok. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.